Kova ve balık ikisi de masonik sembollerdir. Masonlar şaşırmıştı ben Kur'an'dan gösterdiğince. Kova ve balığı. Kova ayrı kelime olarak geçiyor. Balık da ayrı kelime olarak. Kur'an'da geçer, çok geçer. Her ikisi de masoniktir. Mesela Yunus Aleyhisselam'ı balık yutuyor. Balığın karnında simsiyah karanlıklar içinde kalıyor. Masonlar da karanlık odada kalırlar. Oradan gelir o yani tefekkür hücresi. Mesela orada Yunus Aleyhisselam o karanlıkta tefekkür edip Allah'a yaklaştı. Tövbeyi orada yaptı. Masonlar da öyle karanlık odaya alırlar. Karanlık odada tefekkür eder. Zihniyeti orada değişir. Nisa suresi 75'te Cenab-ı Allah size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar. Bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder. Bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına niye mücadele etmiyorsunuz diyor Allah. İşte bu duanın kabulü ahir zamanda Mehdi'nin zuhurudur. İnsanlar bu duayı yapıyor. Cenab-ı Allah bu duaya Mehdi ile icabet edecek. Edecek ve etti inşallah. Çünkü insanlar nasıl dua ediyorlar? Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar diyorlar dünyanın her tarafında. Bize katından bir veli, koruyucu sahip, yani sahibi zaman, bak sahip diyor zaten. Evet. Sahibi zaman, sahibi zaman değil Mehdi. Gönder, bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına neden mücadele etmiyorsunuz diyor Allah. Neden mücadele etmiyorsunuz? İşte bu duanın tecellisi Mehdi'de oluyor, Mehdi'yle oluyor.